Ayrım altı. Jinin bilimi olarak jineoloji, kadın doğasının aydınlatılması. Kadın kimliğini doğru tanımlamak için varlık, oluş, zaman konularıyla bağlantılı olarak ontolojik tartışmalar önem taşımaktadır. Kadın kimliği üzerindeki ilk tartışmalar, egemen erkekliğin kadına dönük negatif tanımları karşısında bir savunma yaklaşımını barındırır. İktidar ideolojileri olan cinsiyetçilik, milliyetçilik, dincilik, bilimcilik her varlık için böylesi negatif tanımlar oluşturarak iktidarını, saldırılarını, katliamlarını ideolojik argümanlarla meşrulaştırmış olur. Avrupa dışındaki toplumların barbar sayılması, klan, kabile topluluklarının yamyam, evrimi tamamlanmamış sayılmaları bunun örneklerindendir. Çingenelerin yarım insan, Kürtlerin kuyruklu, Alevi ve Ezidilerin kafir sayılmaları ve daha birçok halka dönük negatif söylemlerde bunun izlerini görebiliriz. Kadınlar için ise durum daha vahimdir. Çünkü sömürge, ezilen konumda olan her türlü kültürün içinde kadınlar ikinci, üçüncü, dördüncü konumdaki ezilmelere ve dolayısıyla daha da ağır negatif tanımlara tabi tutulur. Hem kendi toplumlarının ataerkil gelenekleri hem de ezen konumdaki iktidarların söylemleri bunun yansımalarıdır. Nasıl ki Kürt diye bir halk yoktur söylemi karşısında liberal Kürtler sürekli kitaplardan, egemenlerin kaynaklarından deliller sunarak Kürtlerin de diğer halklarla aynı olduğunu, insan olduğunu, var olduğunu kanıtlama çabasına girdilerse, kadın konusunda da ilk varlık tartışmaları buna benzer bir karakter taşır. Öcalan, bir halk varlık için en kötü konumun varlığını kanıtlamak zorunda bırakılmak olduğunu söyler. İktidar ideolojileri farkında olmadıkları, bilmedikleri için değil, iktidarını sürdürebilmek için o varlığa dair bilgi üretir, dolaşıma sokar, kendilerini dahi buna inandırır hale gelir. yirminci yüzyılda bu konudaki araştırmalar giderek derinleşerek varlığa dair bilginin nasıl oluşturulduğu ve bunun iktidarla bağlantısı ortaya konulmuştur. Varlık konusunda oluşturulan, sürekli dile gelen, kurumlaşan söylemler artık o varlığın tanımını değiştirebilecek, çarpıtabilecek güçtedir. Örneğin oryantalizm. Doğu toplumlarını araştırmak için kurulduğu iddia edilen bir araştırma alanıdır. Ama adından da anlaşıldığı gibi Doğu dedikleri Avrupa'ya göre Doğu'dur. Orta Doğu kavramı da böyledir. Oryantalizm de Batı'nın gözünden Doğu'yu araştırmanın da ötesinde Batı'nın görmek istediği Doğu'yu inşa eden bir ideolojidir. İlk araştırmalarda Doğulu tembeldir, Doğulu şehvet düşkünüdür, Doğulu akılsızdır, ahlaksızdır ve benzeri denilerek bu yapılmıştır. Dolayısıyla Doğu'nun yapması gereken Doğulu olmaktan çıkıp yönünü batılaşmaya vermesidir. Kadın varlığının negatif temeldeki inşası en eski, en derin ve en uzun süreli inşa olduğundan varlık olarak kadın nedir, kadın insan mıdır, kadının ruhu var mıdır, fıtraten eksik midir gibi sorular sorulmakta ve yakın zamana kadar da hararetle tartışmalar yapılmaktaydı. En yakın tarihlisi Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde iki bin on altıda yapılan Kadın İnsan Mıdır semineriydi.
Kadın varlığına dönük tanımlar diğer ezilen kesimlere de uygulanmıştır. Bir halkı, kültürü aşağılamak için onun kadınsılığına vurgu yapılmıştır. Kadınsılık, kadınsı özellikler en kötü özellikler olarak zihinlere yerleştirilmiştir. Örneğin oryantalist söylemde Doğu toplumlarının kadınsı olduğu söylenmiştir. Bu noktada kadın varlığını tanımlamada, yani ontolojik yaklaşımımızın ne olduğu konusunda yöntem tartışmalarımızla bağlantılı bazı noktaları belirlemeye ihtiyaç vardır. Çünkü kadın varlığı konusundaki tartışmalar belli aşamalardan geçerek günümüzde giderek çıkmaz yollara sapmış durumdadır. İlk aşamada kadınların insan olduğu, beyninin olduğu, eğer okula gitme, kendini eğitme ve geliştirme, ekonomik özgürlüğe sahip olma imkanı verilirse erkeğin seviyesine çıkarak ona eşitlenebileceği söylemi öne çıkar. Bir yanıyla kadının eksik, yetersiz olduğu kabul edilir. Ama bunun hukuki eşitliğin olmamasından kaynaklandığı düşünülür. İkinci aşamada kadınların varlığının değerli olduğu, kadının farklı bir tarihi, dünyası ve doğası olduğu ve bunun erkekten birçok noktada üstün değerler taşıdığı eksenine kayar. Anaerkil, anasoylu, eşitlikçi toplumlara dönük araştırmalar, en eski arkeolojik, antropolojik araştırmalar sonucu kadınların yaşamda belirleyici olduğu dönemlere dair bulgular bu tartışmalarda etkilidir. Kadınların bu doğalarını açığa çıkararak özneleşmeleri gereği dile getirilmiştir. Bu aynı zamanda ataerkillik, cinsiyetçilik gibi kavramlarla kadınlığa dair yanlış bilgilerin nasıl üretildiğini deşifre eden bir rol oynamıştır. Aile, din, cinsellik, taciz, tecavüz, şiddet gibi konular üzerinden hukuki eşitliğin ötesine geçen kültürel araştırmalar ağırlık kazanmıştır. Burada kadınları aynı ataerkil kültür ve cinsiyetçi rejim altında ezilen bir bütünlük içinde ele alma vardır. Üçüncü aşamada kadınlığa dair bilginin nasıl oluşturulduğu, bu söylem ve bilgilerin nasıl yıkılabileceği, kadınların ezilmesinin farklı boyutları olduğu, bu açıdan kadınlar arasındaki farklılıklar öne çıkmıştır. Kadın doğası olarak ifade edilen özelliklerin ne kadarının gerçekten kadın doğası, ne kadarının iktidarla ilişkili olduğu sorgulanmıştır. Cinsiyetleri ikili biçimde ele almak kadar kadınlığı da ortak özelliklere sahip bir kimlik olarak ele almanın sakıncaları ortaya konulmuştur. Bu sorgulamalar giderek postmodernite ile insan doğası, kadın doğası ya da herhangi bir şeyin doğasının olup olmadığı eksenine kaymıştır. Bunun nedeni kadın doğası ya da insan doğası denilen kavramların iktidar tarafından üretilen sömürü amaçlı tanımlar olduğu, kadınlığın her toplumda, kültürde, inançta ya da coğrafyada farklı zaman dilimlerinde aynı özelliklere sahip olmadığı eksenine kaymıştır. Bu noktadan sonra artık ontolojiden kopan bir epistemoloji söz konusudur. Yani varlığını anlamak yerine varlık hakkındaki bilginin eleştirisi, yapı sökümü daha öncelikli hale gelmiştir. Fakat burada şu nokta gözden kaçırılmış olmaktadır. Varlık hakkında söylemin oluşmasını sağlayan oluşum göz ardı edilmiştir. Varlık hakkında söylenmiş her şeyin sadece iktidar tarafından söylenmiş olduğu iddia etmek de yerinde değildir.
Öcalan'ın feminizm eleştirisinde kadını sadece erkeğin ezileni olarak tanımlama konusundaki eleştirisi de buradan kaynaklanır. Yine paradigma tanımını başta demokratik, ekolojik, cinsiyet özgürlükçü olarak ortaya koyarken daha sonra cinsiyet özgürlüğü kavramı üzerinden yürütülen tartışmaların artık ikili cinsiyet rejimini yıkmak adına cinsiyetsizliği, cinsiyetin muğlaklaştırılmasını, biyolojik cinsiyetin de reddi noktasına gelmesinden kaynaklı kadın özgürlüğü diye bir düzeltme yapmak durumunda kalmıştır. İktidar tarafından belirlenen yanlarla birlikte ona karşı direnen, kendini yeniden inşa eden ya da her oluşumun iktidar öncesinde toplumsallık ve doğa tarafından pozitif temelde inşa edilen bir yanı da vardır. Eğer her şeyin inşa olduğunu söylersek o inşanın bir malzemesinin olması gerekir. Diğer yandan kötü ve iyi inşalar olabileceğini de düşünmek durumundayız. Bu açıdan kadın kimliği üzerine tartışırken kadın arkeolojisi ekseninde kadın kimliğinin oluşum zeminini çözümlemek gerekir. İktidar ideolojisi olan cinsiyetçiliğin birinci ve ikinci büyük cinsel kırılma ekseninde inşa ettiği köle kadın kimliğinin yine kadın kurtuluş ideolojisi temelinde kadın kimliğinin özgürlük temelindeki inşası, hebunlaşmayı gerçekleştirme yöntemimizi ortaya koymalıyız. Formüle edecek olursak, varlık, bilinç, kendisi olma ya da form kazanma. Kürtçe'de daha anlamlı bir biçimde hebun, hişmendi, xwebundur. Hebun, özne nesne toplamı olan kadın kimliğinin tarihsel oluşumu ile bağlantılı varlığımızı oluşturan havuzda nelerin olduğunu görebilmektir. Hişmendi, bunların bilgisine, bilincine varmaktır. Hebun ise kölelik temelindeki inşanın yıkılıp, Hebun ise kölelik temelindeki inşanın yıkılıp, özgür kadın kimliğinin inşasının bilgisini, mücadelesini açığa çıkarabilmektir. Kürdistan özgürlük mücadelesinde kişilik çözümlemesi, eleştiri, öz eleştiri platformları tam da böylesi bir amaç ve çerçevede kişide toplumu, anda tarihi çözümlemeyi sağlar. Ben kimim sorusunu sadece kendi aklına ve yaşamına, felsefi araştırmaya dayalı değil, bunlarla birlikte kendimizin farkına varacak kolektif yaşam pratiği içinde cevaplamayı, çözümlemeyi sağlar. Bazen kendimizi çok çalışkan, çok mütevazi, mücadeleci diye tanımlarız. Ancak kolektif yaşamda bunun tersi olduğunda kişilik çözümlemesinde bizlere böyle olmadığı gösterilmiş olur. Geldiğimiz yöre ile bağlantımızın olmadığını ya da birçok özelliğimizin o yöreden geldiğini düşünürüz. Ancak çözümlemede bunun ne kadar doğru olduğu ortaya konulur. Özgürleşme önünde engel oluşturan özelliklerimizin neler olduğu ve bunları nasıl aşabileceğimizin perspektifleri de yine bu zeminde edinilir. Kadim çağların bilgelik geleneğinde dile gelen tüm bilmelerin başının kendini bilmek ilkesi olduğu her bireyde yaratılmaya çalışılır. Kişi düşüncesi, söylemi, eylemi arasındaki bağların farkına varabileceği kolektif bir irade tarafından kendini sorgulamaya yöneltilmiş olur. bir. Kadın arkeolojisi temelinde kadın kimliğinin ontolojik çözümlenmesi.
Uzaktan bir tepecik gibi görünen höyükleri kazan arkeologlar her aşamada farklı bir kültür ve uygarlıkla karşılaşır. Bir bakarsınız ufacık bir tepeciğin altında muazzam büyüklükte saraylar, binlerce yılın el emeği, göz nuru eserlerle karşılaşırsınız. Kırık bir testi, işlemeli bir taş, bir duvar kalıntısından tarih gözlerinizin önünde şekillenir. Kadın arkeolojisi de kadın kimliğinin oluşumunun izlerini sürmeyi sağlayan bir yöntemdir. Kadının özne nesne toplamı olarak incelenmesine dair bir araştırma yöntemidir. Kadın araştırmalarını kapsayan arkeoloji, insanların geride bıraktığı maddi izleri, kültürel yapıları araştırıp yorumlarken bizim kullandığımız arkeoloji tanımı sadece maddi yapıları değil, düşünsel yapıları da inceler. Etimolojinin, mitolojinin, arkeoloji ve antropolojinin, dinlerin, edebiyatın, sanatın, sözlü geleneğin birleştiği bir araştırma biçimidir. Kürdistan Özgürlük Hareketi ve Kadın Hareketi mücadelesinde bu noktada oluşmuş bir birikim ve deneyim söz konusudur. Öcalan'ın kadın sosyolojisi konusundaki iddiası da bu birikimle şekillenmiştir. Kadınların geldikleri toplumsal gerçekliğin tahlili, onun bilincinin edinilmesi, bu bilincin pratikleşmesinin sürekli sorgulandığı bir sosyolojik araştırma yöntemidir. Fakat kavram olarak kadın arkeolojisi tanımlaması daha yenidir. bir. Keçika Aşir iki. Buka Sati üç. Pireka Beçare dört. Jina Azad. Aşiret kadını olma, o kişiliği kültürü dönüştürün. Dönüştürüldüğünü de görüyorum. Arkeolojisi yapılacak kadınsın. Neolitikten alırsın, Göbekli Tepe'den buraya kadar çok yeni şeyler görürsün. İlk kadın şekillenmesini inceleyebilirsin. dokuz bin yılda dokuz katmanlı kadın incelemesiyle kendi kişisel tarihini karşılaştırmalı olarak ele alabilirsin. Moderniteyi geçiş böyledir. Kapitalizmle yapamazsın. yirmi yılda yeni bir kişilik oluşturdun. Aşiret kızı olmanın yarattığı toplumsal kurallar, ahlak anlayışı, çizilen sınırlar kişiliği belirleyen bir konudur. Aşiret geleneği en eski toplumsal formlardan biri olduğundan ahlaki politik nüveleri taşısa da içerisindeki cinsiyetçi, dar aşiretçi yaklaşımlar da iktidarcı etkileri yansıtır. Evlilik, boşanma, ilişkiler üzerinde aile ve aşiret belirleyicidir. Kişi attığı her adımda aşiretin politik, ekonomik çıkarlarını gözetmekle yükümlüdür. Aşiretler iktidar güçleri ve devletlerle bir denge oluşturarak varlıklarını sürdürürler. Bunu kimi zaman karşı karşıya gelerek, kimi zaman yandaş olarak, kimi zaman da belli özellikler alarak yaparlar. Aşiret kızının aşiretin bu dengelerini gözetmesi beklenir. Buna uygunsuz tabir edilen her davranışın bedeli vardır. Katı bir namus anlayışı özellikle kadınlar üzerinde etkindir. Konu Kürt kimliği olduğunda aşiretlerin bu kimliğin dilini, kültürünü, yaşam biçimini ve estetiğini korumada önemli bir rolü olduğunu da söylemek mümkündür.
Sati gelini olmak, kocasının ölümü ile kadının varlığının anlamsızlaşması, kadının varlığının erkeğe kurban edilmesidir. Hindistan'da ölen kocalarının cesedi yakılırken eşlerinin ateşe atlayarak diri diri ölmesi namuslu olma kıstasıdır. Zaten sati sözcüğünün Sanskritçedeki kökeni de erdemli kadın, iyi, adanmış ve doğru olan anlamına gelir. Kadının varlığının ancak kocası ile mümkün olduğu fikrinden hareketle kadınlar ateşte yakılmaya teşvik edilir, zorlanır. Bunu yapmayanlar iffetsiz sayılır. Dul kadınlar ölen kocalarının evinde kalmalı. Günde sadece bir defa yemek yiyerek yaşamalı, mutlu görünmemelidir. Hint inancında reenkarnasyon, yani insanın dünyaya yedi kez geldiği düşünüldüğünden kadının dul kalmasının önceki yaşamında işlediği günahlardan kaynaklandığına inanılır. Kürdistan ve Orta Doğu'da bu gelenek kadının ömür boyu siyah giymesi, eşinin kardeşiyle evlenmeye mecbur bırakılması biçiminde yansır. Adeta sahipsiz bir mülk olarak ya tekrar birine tapulanmalı ya da yaşarken ölmüş bir eda ile görünmez olmalıdır. Bu geleneğin izleri tarihin çok eski dönemlerine kadar gider. İskender döneminden İskender döneminden kalan bir belgeye göre Hindistan'daki bu geleneğin o dönemdeki ismi Anumarana'dır. Ancak Sati geleneği gibi baskıyla değil, gönüllülük temelinde uygulanır. Sümer, Mısır, İskandinav ülkelerinde de bu geleneğin izleri vardır. Eski Mısır'da Amenhotep'in mezarında bazısı zehirlenmiş, bazısı boğulmuş, bazısı da intihar etmiş birçok kadın cesedi bulunmuştur. Kralların karıları olan bu kadınlar böylece kocalarıyla beraber öteki dünyaya gitmiş ve orada da kocasına hizmet etmeye devam edeceklerine inanmışlardı. Tarihsel kayıtlar Çin'de de dul kadının toplum içindeki statüsünün hiç iç açıcı olmadığını göstermektedir. Öyle ki dul kadına iffetsiz bir kadınmış gözüyle bakılırdı. Ayrıca kocasının ölümünden sonra kendisini öldürmesi onur verici bir davranış olarak karşılanırdı. Hinduizm inancına sahip Doğu Hint adası Bali'de de dul kadınların yakılması geleneğinin uzun yıllar sürdüğü bilinmektedir. Bali kralı öldüğünde eşleri ve cariyeleri de kralla birlikte yakılırdı. Yakılan bu kadınların sayısı bazen yüzü bulabiliyordu. İskit krallarının mezarlarında atlarının ve hizmetçilerinin gömüldüğü bir yer olduğu bilinir. Kral ölünce karısı ve hizmetçileri de boğazlanarak öldürülür. Kralın yanına gömülürlerdi. Tanrı kralların mezarlarında onlarca, bazen yüzlerce insanın diri diri gömüldüğü görülmüştür. Ur kentinde bir kralın mezarında yetmiş üç kişinin gömülü olduğu görülmüştür. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Binlerce yıllık bu kültür, dul bir kadın için farklı mekanizmalarda da olsa günümüzde işlemeye devam eder. Özellikle Rojava'daki çok sayıda şehit eşinin durumunda bunun somut örneklerini görmekteyiz. Ailelerin bu kadınlar karşısındaki tutumunu değiştirmekte büyük bir zorlanma yaşanmaktadır.
Çaresiz kadın tüm bu çelişkiler içinde bir çıkış noktası bulamama halidir. Kadınları intihara meyletmeye ya da istemleri dışında da olsa kaderlerine razı olmaya götüren bir yaklaşımı açığa çıkarır. Özgür kadın kimliğini gerçekleştirmek ciddi bir mücadele ve dayatılanlara karşı çıkacak bilinç ve eylemcilikle gerçekleşir. Burada esasta kişiliğimizde yansıyan özellikler, karşı karşıya kaldığımız toplumsal dayatmaların gerisindeki uzun tarihsel süreç örneklenmiş olmaktadır. Her birimiz kendi kişiliğimizde kazı yaptığımızda bu izleri görme imkanını buluruz. Bilgilerin arkeolojisi konusunda çalışmalar yapan Foucault'un bir söylemi ortaya çıkan ya da mümkün kılan tarihsel koşulların incelenmesinden bahseder ve şöyle der. Tarihin belirli bir döneminde belirli bir konuda gerçekleştirilmiş olan bir söylem, söylemde bulunanın işlevi olarak değil, söylemi oluşturan cümlelerin ifade edilmelerine olanak tanıyan koşulların işlevi olarak çözümlenmek zorundadır. Bu koşullar söz konusu dönemin derinlemesine bilgisinin içinde bulunduğundan söylemin yapısında yer alan cümlelerin kurtuluşunun maddi koşullarının ötesine gitme zorluğunu ortaya çıkarır. Bilgi sadece kanıtlamaların içinde bulunmakla kalmayıp yalanların, düşüncelerin, anlatıların, kurumsal yönetmeliklerin, siyasal kararların içinde de bulunabildiğinden arkeolojik bölgeler bilimsel metinlerde olduğu kadar edebi veya felsefi metinlerde de yer alabilir. Arkeolojik çözümleme söylemsel oluşumları belirler ve betimler. Arkeoloji, söylemsel oluşumlar ile söylemsel olmayan alanlar, kurumlar, siyasal olaylar, ekonomik süreçler gibi arasındaki ilişkileri de gösterir. Kadın arkeolojisi de kadınlığa dair söylemlerin tarihsel toplumsal analizi olarak ele alınabilir. Böylesi bir kazı çalışması daha derinlere götürdüğümüzde kadın varlığının hem birinci doğada hem toplumsal doğada hem de egemenlik sonrası inşaların toplamı olan bir kadın varlığını tanımına ulaşmış oluruz.